Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Atlas Aga kanalım. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte çok garip bir şey yapacağız. Yapacağımız şeyin ismi gece üçte oyun oynamak. Işığı şöyle koyayım. Şöyle dursun. Gece üçte, bakın saat tam olarak tam gece üç. Gece üçte bir oyun oynayacağız. Oynayacağımız oyun ismi ise Slendrina. Artık FNAF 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 gına geldi. FNAF bıraktık ve yeni bir oyuna başlayacağız. Slendrina serisi ve onu ilk gece üçte çekeceğim. Kanka sıkıntı gece üç olması, şöyle bakayım. Ücü bücü gelir, cinmin gelir sıçarız. Şimdi bak, sıkıntı gece üçte olması değil. Sıkıntı. Benim abim var. Arkadaşlar yirmi beş yaşında, üniversite yirmi beş yaşında mı hatırlamıyorum. Ve her neyse işte benim abim üniversiteye gidiyor, tamam mı? Biz şimdi üç ay tatile gittik ya, yaz tatili. Benim abim de yaz tatilinden buraya geldi. Abim tam şu karşı yatakta. I- gösterirsem beni siker, tamam mı? Sabaha karşı, çünkü görür videomu. Tam karşıda bak. Beni siker. Beni siker. Bak ben böyle videolarda korkuyorum ya. Bir de bir bağırırım beni siker atar şurada, tamam mı? Çok bir sıkıntı. Abim yani gece üç olması sıkıntı değil. Sıkıntı benim abim. Abim beni yerden yere vur, siker atar beni, her neyse lakla gitmeden başladık. Play. İlk otelde başlayacağız. İyisi olsun, korkmayalım. Altı temiz diyor bizden. Dokunmatik. Biraz fazlalaştırırlar şunu. Ama sen niye böyle? Bu arada yatarak çekiyorum, haberiniz olsun. Bir bakın oğlum la. Gece tam gece üç amına koyayım. Ben bunun için de gece üçü bekledim. Ne gece üçte video çekiyorum ki bu arada bu benim aklıma birden geldi arkadaşlar. Şimdi gelen bir şey değil. Birden. Birden dedim ki gece üçte video çekeyim. Uyuyamadım la. Dedim tam gece üç olur. Çok da bağırmayayım abim. Abim tam şu karşı karşım yatakta. Tam karşı yatakta, tamam mı? Bir bağırırsam abim beni sikip atar ortalığı. Hiç yaş yani. Yani saçar beni ortalığı. Yani bir gece bir de bir, bir baksanıza. Bir de ben bu arada yedek telefondan da ışık veriyorum size. Bu olmazsa aman sikeyim, kendimden korktum lan. Şöyle yatarak. Bu ne lan? Evet, ters dönüyor.
Sikiyorum. Bak video çekmem ha. O bir şey toplayacağız altı tane de. Arkadan fon müziği vermeyen. Baksanıza bir arkaya. Gördünüz mü? <laughs> Gece üç. Gecenin üçünde herkes uyuyor ya. Annemle babam duymaz zaten, onlar başka odada onlar. Karşı. Bizim odayı açtıktan bir ileri koridorda onlar. Ama abim yanımda. Abim siker. Anlıyorsa beni pek siklemez. Annem de duysa siklemez ama abim affetmiyor bu konuda. Bu arada abim bir yanda. Normalde ben bağıra bağıra konuşuyorum ya. Ben size böyle bağıra bağıra konuşuyorum ama abim var işte ya. Sıkıntı orada, anladınız mı? Objeler var böyle. Böyle yarrağa benzeyen uzun uzun çubuklar var. Onları toplayacağız. Siktir gideceğiz buradan herhalde, bilmiyorum. Bu odaya girmek istemiyorum ama gireceğiz. Oha, nereye koymuşlar lan ebesinin amı. Koydukları yere bak. Bu arada ben yarın şeye gideceğiz. Ankara'ya. Bayağı bir video gelmeyecek. Bu sizde kalsın. Ben bu videoyu siz ben gideceğim ya. Gideceğim zaman izleyin. İnşallah bu videom keşfete çıkar. Benim T C üç videom keşfete çıkmış ilk defa. Bayağı izlenir herhalde. Şu dolaplar açılıyor mu ya? Bu, bundan bir tane daha bir buna benzer bir oyunda var. Senden gücü alır diye. Arkama da bakıyorum, korkuyorum ya. Bak sizin için hangi YouTuber gece üçte böyle videolar çekmeye yer yapar? Gözüm kaşınıyor ya. Ne oluyor lan? Şimdi dön dön dön. Dönmüyor ki amına kodumun. Bir de yorgana gireceğim ya. Korktum. Korktum abi. Ananı sikeyim dur. Siktir. Gir. Play. Aga. Şunu oynayalım. A B. Ne yaptı? Şuna girdim mi siktir çekiyor bilmiyorum. Swamp.
Hayırdır kanki? Bu niye girmiyor lan? Her neyse otelden devam. Niye girmiyor lan? Allah Allah. Durun bir. Devam. Bir anlığına niyeyse haritalara girmedi, onu da ben anlamadım. Neyse. Bundan devam. Sikoma. Oğlum biz böyle video yapıyoruz da bu video şey gibi oldu. Asmır. Asmır Mismir miydi? Ne Mismir oğlum? A S M R he. Gerçek ismi şeydi ya. Hmm. A S M R, Asmır, M S R ne? Ben de... Lan lan ne oluyor? Oğlum ben de Asmır Mesmer diyorum ya. Onun gerçek ismi A S M R. A S M R'ye dediğime bak. Hı. Ne? On iyice video şeye döndü, böyle sessiz konuşuyoruz ya. A S M R'ye döndü hani. Bak. Ya durun bir ya. Heh, sonunda bir harita açabildik. Daha demin de dediğim gibi sessiz konuşmaktan artık video A S M R videosuna döndü. Orman haritasını açtım. Bu son harita oynayış. Ondan sonra oynamayacağım. Dışarıdan ses geldi. Ananı sikeyim. Bir de korkmayayım diye odanın içine bütün kedileri doluşturdum. Korkmayayım diye. Onlar korkutacak beni. Gir şu binaya. Bu nasıl bir bina kardeş? Bu haritada da nasıl bir masala? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Öldü. Bu arada ke kediler artık iyice. Kedi. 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 Aman sikim, ben korktum. Ne neyse arkadaşlar, işte videomuz bu kadardı. Arkadaşlar neden kısa yaptın? sekiz dakika ne amını diyeceğiniz abim var. Abimin siker. Bak biraz homurdandı. Homurdandı. Bak daha demin ben bir çığlık attım. Deneme videosu yaptım. Abim kızdı bana. Eğer o an uyansaydı, gerçek sinirlenseydi ben döverdim. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Neyse arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.